Ee, selamlar. Ee, bugün bir başlangıç rehberi videosu çekeceğiz. Şimdi oyuna başladık mesela. Sağ tarafta görevler, girişleri falan yaptık, giriş görevlerini. Onları yaptıktan sonra bu yakutlar gelecek bize her seviye atladığımızda. Bu seviye atladığımızda gelen yakutları harcamamamız gerekiyor. Ee, çünkü bu yakutlar e, çok işe yarar şeyler ve zamanla daha az bulunmaya başlıyorlar. O yüzden başlangıç yakut, yakutunuzu muhafaza etmeniz gerekiyor. Şimdi örnek veriyorum size. Mesela yakutunu bunu, bunu harcayabilirsiniz. Şimdi bir dakika temel şeylerden bahsedelim bir saniye. Şimdi üç tane temel ham madde var. Bir tanesi odun, bir tanesi o taş, bir tanesi yiyecek. Şimdi odun ve taşlar önemli. Çünkü binaları genellikle bunlarla inşa ediyoruz ama her zaman değil. İlerledikçe yeni ham maddeler de açılıyor. Bu ikisi önemli bina inşa etmek için. Ama hayati mi? Hayati değiller. Mesela önemli olanlar ne? Çiftlik evleri. Neden? Çünkü bu oyunun amacı savaş. Mesela bu harita, burası benim kalem mesela. Zaten yeni bir hesap, yepyeni bir hesap. Bu haritadaki kalelerin hepsi mesela şu anda bizim düşmanımız. İttifakım haricinde mesela ittifakımın kalesine gidiyorum. Görüyorum bak bunlar yeşil görünüyor. Bunlar hariç bütün harita bizim düşmanımız. O yüzden bol bol asker bulundurmamız, saldırı ve savunma askerleri, geleceğim oraya. Ve askerlerimizi korumak için yiyeceğimizin bulunması gerekiyor. Fazla uzatmayalım. Yiyecek askerlerin ölmemesine yarıyor. Çünkü askerler hmm, yiyecek tüketiyorlar. Mesela benim şu anda tüketimim üretimimden daha yüksek. Bu nedenle tüketimden üretimi çıkartıyoruz. Kalan tüketim oluyor. Tüketim daha büyük çünkü. Eksi dört yüz on bir. dört saat içinde yiyeceğim bitecekmiş mesela. Ben dört saat içinde ya yağma yapmam lazım ya da başka bir şey. Ama mesela üretimim daha yüksek olsaydı o çıkarılan şey daha düşük olacaktı ya da belki de artıya bile geçirebilirdi yani. Şimdi üretim nasıl arttırılır? Mesela örnek veriyorum şimdi. üç tane bina var. üç tane yüzde yüz oluyor. üç tane yüzde yüz yapabiliyorsunuz ana kalede. Orta boylu arsalarda. Orta boylu, bakın orman orta boy. Taş ocağı orta boy. Tarlalar orta boy. Şimdi e, orta boy olunca üç tane yapabiliyorsunuz. Nasıl büyük boy yaparız? Büyük boy yapamazsınız ama mesela şimdi burada odun büyük boy, bu küçük boymuş. Anakarada hepsi orta boy ama karakollarda değişiyor. Mesela orman geniş, orman büyük boy ama tarla mesela küçük boy. O zaman bu iki tane binayı yüzde yüzde çalıştırabilecekken siz e, iki tane binayı yüzde yüzde iki tane tarlayı yüzde yüzde çalıştırabilecekken siz üç tane binayı yüzde yüzde çalıştırabileceksiniz. Bak iki binadan sonra bu yüzde yetmiş beşe düşerken sizinki üç binadan sonra yüzde yetmiş beşe düşecek. Ya da oranlar tam olarak öyle olmayabilir ama bu ne kadar büyük olursa e, o kadar çok e, yüksek iş yükünde tarla evleriniz, çiftlik evleriniz, ormanınız ne kadar geniş olursa o kadar yüksek iş yükünde e, oduncularınız, taş, taş ocağınız ne kadar yüksek olursa, mesela burası boşmuş, o yüzden bu, bu arsada mesela taş üretimi mümkün değil. Ama mesela bunun ormanı geniş olduğu için çok fazla dört tane falan orman şey tutabilecek, yani oduncu üretimi yapabilecek. Bu birinci şey. Tabii bunu geliştirmenin bir yolu olmadığı için burada çok bir şeyden bahsetmek mümkün değil. Ama mesela katsayı dediğimiz bir şey var. Şimdi örnek veriyorum, normalde bu otuz iki. Bu otuz iki. Bu da aynı seviye. Bak bu üç otuz iki. Normalde kaç üretim yapmamız lazım bizim? doksan altı üretim yapmamız lazım ama kamu düzeni diye bir şey var. Konutlar kamu düzenini azaltırlar ve vergi geliri getirirler. Vergi geliri şuradaki paraya yarıyor. Ama bunların getirdiği vergi geliri çok düşük. Bu nedenle bunlardan alacağınız seviye, yani evleri inşa edip alabileceğiniz seviye görevleri bittikten sonra bunların hepsini yıkmanız gerekiyor. Bunlardan elde ettiğiniz altınlar o kadar düşük ki kamu düzeninizi etkilemesi sıkıntı yaratıyor. Yani dediğimiz gibi boyunca her amacımız yiyecek olduğu için e, kamu düzenini yüksek tutmamız gerekiyor. Şimdi örnek veriyorum. Bununki doksan altı ya bu üç tanesinin normalde üretmesi gereken. Bende kaç üretiyor? iki yüz altmış üç tane. Burada çünkü kamu düzeni maddelerim var. Bunlar şimdi çok kaliteli şeyler oldukları için size normalde oyunun başında bunlardan vermeyebilirler. Ben biraz premium bir oyuncu olduğum için bende bunlardan var. Siz şöyle supplies, yani ham maddeler, bunları inşa ederekten ufak ufak arttırabilirsiniz. Onu zamanla siz de değerli e, kamu düzeni maddeler elde ettiğinizde e, onları kullanarak geliştirebilirsiniz. Şimdi gelelim asker sistemine. Askerler burada saldırı askeri ve savunma askeri olarak ikiye ayrılır. Aynı zamanda menzilli ve Yakın dövüş savaşçıları olarak da ikiye ayrılır. Mesela bu menzilli saldırı. Mesela bu hem savunmaya yarıyor hem şey yarıyor, saldırıya yarıyor ama ya burada yazıyor zaten her şey. Bu bir hem saldırı hem savunma askeri ama güçsüz bir asker mesela. Çünkü en yüksek rankı otuz sekiz mesela. Saldırıda da savunmada da otuz sekiz bu arada. Yani menzilli saldırı, saldırganlara karşı güçsüz mesela. Onları zamanla öğrenirsiniz. Şimdilik sadece kategorizasyonu bilseniz yeter. Mesela ama bunun en yüksek statı, statı yüz yetmiş beş. Diğerleri düşük çünkü bu bir savunma askeri değil. Bu çok yönlü bir asker. Bu, bu bir saldırı askeri mesela. Komutanlara gelelim. Normalde burasını ben önemsiz olduğunu düşünüyordum. Oyunun başında diyordum ki asker sayısı yüksek olsun, başka hiçbir şeye gerek yok. Ama şimdi mesela bakıyorsunuz on dört, yüzde on dört güç katıyor mesela. Ordunuz mesela yüz ise yüz on dörde çıkıyor. Karşı tarafın kale kapısı gücüsü yüz ise seksen bire düşüyor mesela. Kale, kale duvarı gücü yüz ise yüz seksen, seksen bire düşüyor mesela. Bu şekilde komutanlarınıza da şuradaki ekipmanları vererekten gücünü arttırabilirsiniz. Yani burası önemli. Buradan seçersiniz. Yani burada ekipmanların da kalite seviyeleri var. Etkinlik yaparak usta demirciden alabilirsiniz zaten. Çok anlatılacak bir şey yok onunla ilgili. İttifak seçimiyle ilgili ben şu an rastgele bir ittifaka katıldım ama mesela etkinlikler yapılıyor. Nasıl iyi ittifak seçeriz derseniz etkinliklerde bakarsınız ittifak sıralamalarına. Orada yüksek ve katılabileceğiniz bir ittifak varsa etkinliklerde aktif olan ittifaklar sizi direkt boostlayacakları için etkinliklerde aktif olan ittifakları tercih etmeniz gerekiyor. Onun dışında ne anlatabilirim bakayım. Ha, burada mesela etkinlik haricinde sürekli oyunda olan N P C kaleler var. Mesela bu Harami Baron kaleleri. Bunlara günde böyle yapabildiğiniz kadar saldırın. Canınız sıkıldığında bunlara saldırın. Bunlar size sürekli yakut sağlayacak yani. Bunlar, bunlara saldırmak gerçekten çok işlevsel. Şu günlük görev yapmanıza da yardım ediyorlar. Bu arada her gün günlük görev yaparsanız her gün yüz yakut biriktirme şansınız olur. otuz günde üç bin yakut kadar birikiyor yani. Bence iyi bir miktar. Yani tabii çok zorlamaya da gerek yok. Mesela benim bu oyunda neymiş? İkinci günümmüş. İkinci günden ben böyle bir kale inşa ettim mesela. Siz niye inşa etmiyorsunuz? Bakayım kaç dakikam kaldı. Bir buçuk dakikam kaldı. Ee, başlıca şeyler, başlıca etkinlikler, samuraylar, göçebeler, Yabancı kaleler, kan kargası kaleleri, Berimond istilası. Bir de fırtına adalarını sayabilir miyiz bilmiyorum. Ha, bu arada fırtına adası demişken oyunda dört tane krallık var. Diğer ham maddelerin kilidini açmak için. Mesela bizde odun taş falan var ya. Mesela burayı açtığımda mesela kömür geliyor mesela. Belli zaten. Buraya geçiyorsunuz. Yanan adalar. Burada kum geliyor. Buraya açıyorsunuz, cam falan geliyor mesela. Bayağı değişik yapılar, demirler geliyor. Bunları kullanabilecek duruma geliyorsunuz. Burası etkinlik. Burası bir etkinlik adası. Ya, yani krallık ama etkinlik. Berimont bazen burada da açılabiliyor mesela. Hepsinin metotları var. Bol bol etkinlik yapacaksınız. Zaten oyun etkinlikleri üstünde dönüyor. Yani etkinlikleri çok yapan kişi genelde kazançlı oluyor. Bu arada Bandicam'in bana verdiği süre de bitti. Sonrasında daha detaylı bir video çekerim.